Sıfırdan başlayıp sadece altı haftada Almanca öğrenip Avrupa'da yaşamak mümkün mü? Cevap evet. Ama sadece doğru sistemle. Bu videoda sana nasıl TELC hocalarımızla altı haftada Almanca öğrenip Avrupa'da yaşama fırsatını yakalayabileceğini anlatacağım. Ve sonunda sana birebir randevu, demo ders ve P D F hediyesi de vereceğim. Hadi başlayalım. Merhaba, ben Esra. AYDA Dil'in kurucusuyum. Bugüne kadar yüzlerce kişiye TELC sınavına hazırlıkta profesyonel destek verdim. A bir seviyesinden başlayıp sadece altı haftada Almanca konuşan öğrencilerimiz şu anda Almanya'da eğitim alıyor, çalışıyor ya da yeni hayatlarına başladı. Belki sen de şu anda şunları yaşıyorsun. Almanya hedefin net ama nereden başlayacağını tam bilmiyorsun. Daha önce denedin ama yoğunluktan düzenli ilerleyemedin. Online derslerde dikkatini toplamakta zorlanıyorsun. Almancayı öğreniyorsun ama konuşacak bir ortam bulamıyorsun. Her geçen gün sınava az zaman kalıyor ama hala hazır hissetmiyorsun. Ve zaman geçtikçe o büyük hayalin Almanya'da yeni bir yaşam kurmak sanki senden uzaklaşıyor gibi hissediyorsun. Ama işte bu noktada seni gerçekten hedefe götürecek bir sistemle tanışmalısın. TELC odaklı konuşma pratiğine yer veren, düzenli takiple ilerleyen ve sana özel hazırlanmış bir eğitim modeliyle. Zamanın sınırlıysa biz onu senin için doğru kullanırız. Eksiklerini biliyorsak sana özel planla o eksikleri birlikte kapatırız. Peki sistem işe yarıyor mu? Berfin yirmi dokuz yaşında hemşire, daha önce iki kurs değiştirdi ama başaramadı. Bizimle sadece altı haftada Almanca konuşmaya başladı ve eğitimin sonunda B bir sertifikasını aldı. Şu anda Almanya'da yaşıyor. Nuray Hanım mesela bu yaştan sonra öğrenemem ben diyordu. Şu an çocuklarıyla birlikte Almanya'da yaşıyor. Ve onlar gibi yüzden fazla öğrenci gerçek sonuçlar aldı. Sistemimiz neye dayanıyor? TELC onaylı eğitmenlerle birebir ve grup dersleri, sınav müfredatına yüzde yüz uygunluk, günlük konuşma, sınav pratikleriyle birlikte, yoklama haftalık ve ödev birebir takip sistemi. Bu sistem sayesinde sadece ezberlemiyorsun, öğreniyor, konuşuyor, uyguluyorsun. Şimdi bir düşün, sertifikanı eline aldığını, konsolosluk randevunu güvenle oluşturduğunu ve vize mülakatında Almanca cevaplar verdiğini. Bunu yaşamak sadece hayal değil. Şu anda bunu başaran öğrencilerimiz var ve sıradaki kişi sen olabilirsin. Eğer bu videoda sana bir şey gösterebilirsem o da şu: senin Avrupa'ya açılan kapın Almanca ve Almancayı öğrenmenin en hızlı ve garantili yolu bu altı haftalık sistem. Çünkü başka yöntemler ezber, karmaşık gramer seni oyalıyor. Ama bizim sistemimizle altı haftada bir Almanca seviye ilerlemesi ve sınav garantisi sunuyoruz. Bu bir tahmin değil, bu bir sonuç. Eğer sen de sistemi uygulamak istiyorsan şu an aşağıdaki formdan demo derse başvur. Demo dersi alanların yüzde seksen dördü eğitime kaydoluyor. Çünkü sistemin nasıl işlediğini görünce işte bu diyorlar. Ama kontenjan sınırlı. Bu sistemi herkesle uygulayamıyoruz. Almanya hayaline ilk adımı atmak istiyorsan şimdi harekete geç. Bu eğitimi alanlara ayrıca şunları da hediye ediyoruz. TELC sınav teknik doküman, sınav hazırlık seti, ücretsiz randevu ve seviye analizi, birebir konuşma pratiği, vize sürecinde yardımcı olacak örnek mektuplar, dört yüz saatlik ek video eğitim seti ve sürpriz destek grubu. Eğitmenle anlık soru cevap. Daha önce denedin ama olmadıysa bu kez fark bizim sistemimiz olacak. TELC hocaları gerçek sınav formatı, Konuşmaya dayalı ilerleme. Her şey senin için yapılandırıldı. Kafanı karıştıran her şey sadeleştirildi. Hedefin netse Almanya'da yaşamak, okumak, çalışmak. Bu eğitim senin için tasarlandı ama kayıtlar bu ay sonunda kapanıyor. Yeni grup açıldığında fiyatlar yüzde kırk artacak. Şimdi başvurarak hem indirimli kayıt ol hem bonusları kaçırma. B bir değiliz. Aşağıdaki linke tıkla, demo ders, birebir görüşme ve Almanca A bir B bir dil bilgisi özet P D F hediyeni al. Eğer bu adımı şimdi atmazsan yine aylarca ertelenmiş hayaller, yine eksik sistemlerle boşa geçen zaman ama şimdi tıklarsan Avrupa yolculuğun başlıyor. Telc sertifikan garanti, Almanca artık sorun değil. Kendin için en iyi yatırımı yap. Hemen formu doldur. Ben ya da ekibim seni arayacak ve ilk adımı birlikte planlayacağız.